Kalbine dokunup bin ah işitmeliyim. Bir kez dokunmalı ve bin kez şehir şehir yürümeliyim. Ülke ülke ve bölge bölge ağıtlarını dinlemeliyim. En yüksek tepesinde meşaleler yakmalıyım kalbinin. En ıssız mezrasına çörek otu ekmeliyim. Billur gözelerine takıp göz musluğumu, nazarına ket vurmalıyım alyans bakışlarının. Kalbini yörük olduğunu sana anlatmalıyım. Kalbine dokunup bin ah işitmeliyim. Kalbine dokunup bin ah işitmeliyim. Zelzele suskunu bakışlarını seyretmeliyim. Kerpiçten evler kurmalıyım kışlasına kalbinin. Islık çalmalıyım gece bekçileri duymadan. Kuş sesleri uyanmadan sabahını uyarmalıyım. Kalbini yedi rengin beyazına boyamalıyım. Yalnızlık düşlerini güneşime hapsedip kalbin yörük olduğunu sana anlatmalıyım. Kalbine dokunup bin ah işitmeliyim. Kalbine dokunup bin ah işitmeliyim. Taş kesilmiş acıları un ufak etmeliyim. Dalga kıranları denizlere katmalıyım. Ceren bakışlarını tutmalıyım saman yolunun. Mavi akşamlarına türküler bestelemeliyim. Kalbini arşınlamalı ve kalbini arşınlamalıyım. Cem etmeliyim ikindi ve akşamını. Gönül kapısında tutmalıyım nöbetimi. Kalbin yörük olduğunu sana anlatmalıyım. Kalbine dokunup bin ah işitmeliyim. Kalbine dokunup bin ah işitmeliyim. Acı lekesine sürmeler çekmeliyim kalbinin. Boynunu büküşüne sitemler etmeliyim. Sarı yapraklarını düşürüp kayıtlardan, çeliğine su vermeliyim kalp atışlarının. Nazar okunu kırpıp yıldızlardan kümeler, güneş ışıklarından mahyalar yapmalıyım. Madımak toplamalı, gül yakısı madalyon, kalbinin en müstesna yerine takmalıyım. Kalbin yörük olduğunu sana anlatmalıyım. Kalbine dokunup bin ah işitmeliyim.